Bir Resim Bir Hikaye programından tekrardan merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü ressamımız Dante Rossetti. Dante Rossetti'nin Beata Beatrix isimli başyapıtını akademisyen ressam Özlem Üner'le konuşacağız. Sevgili Özlem Hocam, Bir Resim Bir Hikaye programına hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bugün senin de sanat tarihinin çok önemli bir ressamını öncelikle. Ben ressamı diyorum çünkü Dante var işin içinde, Dante Gabriel Rossetti. Onun bir resmini, resmin adı
Beatrix.
Beatrix, evet.
Dante Alighieri'nin Beatrix'i, o büyük aşkı Beatrix'in adını vermiş Rossetti.
Evet, evet. Evet, şimdi kim bilir neler konuşacağız. Ama biliyorsun ben programa başlamadan önce gelen konuklarıma sanat nedir diye soruyorum. Sence nedir sanat? Ne dersin?
Evet, aslında bir sanatçı için sanat nedir'in cevabı ne kadar zor.
Evet.
Ama tabii ki sanata ben farklı açılardan bakarak farklı tarif ediyorum. Sistem üzerinden baktığınız zaman bir değer ama psikoloji üzerinden baktığınız zaman bir ifade biçimi. Dolayısıyla tek yönlü bir tarif edemiyorum ben aslında. Ama tabii benim için sanatın daha çok psikolojik tarafı, yani ifade tarafı.
Evet, zaten senin resimlerinde bunu çok görürüz, biliyorum.
Evet, aslında çok kendime dönük.
Böyle bir cevabı bekliyordum doğrusu.
Evet, kendime dönük bir tarafım var. Bu da yansıyor oraya. O iç dünyada yaşadığım, kendim keşfetmeye çalıştığım şeyler resimde çıkıyor. Resim de burada aslında benim için bir kendi kendime kalma ve kendimle buluşma yeri. Bu anlamda
O zaman şey gibi mi, yani yaptığın her eser aslında senin her defasında verdiğin bir cevap gibi. Öyle mi oluyor?
kendimle ilişkim.
İşte o anlamda soruyorum, evet.
Evet, evet.
Peki sevgili Özlem, şimdi Rossetti'den mi başlayalım yoksa bu resme bağlantılı dönemini anlat aslında. Önce galiba o daha önemli.
Olur. Tamam, dönemiyle girelim.
Hı hı.
Resmin üslubu ve ortaya çıktığı dönem. Zaten Dante Gabriel Rossetti bu resim üslubunda öncülük etmiş. Yani sembolizmin ortaya çıkışında öncülük etmiş bir grubun da öncüsü.
Evet. Evet. Evet.
Pre-Raphaelite Brotherhood grubu.
Evet, ilklerden zaten, değil mi?
Evet. 1848'de İngiltere'de Victorian döneminde aslında İtalyan bir ailenin, göçmen bir ailenin çocuğu olarak Londra'da doğmuş, büyümüş ve Royal Akademi'de. Oradaki eğitimden sıkıldığı için o kasvetli geliyor ona, kararmış eski Rönesans resimleri üzerine bir eğitim alıyor. Ondan sıkıldığı için bu grubu kuruyor. Pre-Raphaelite Brotherhood, William Holman Hunt ve John Everett Millais ile birlikte.
Hı hı.
Dolayısıyla bu grup önce biraz akademinin o tarzının dışında dönemin estetik ve güzellik anlayışını baz alarak ve özellikle de o dönemde önemli bir düşünür Ruskin'in düşüncelerinden etkileniyorlar.
Evet.
Bu özellikle sembolizmin de bir tohumu olacak görüş olarak grup tarafından benimseniyor. Ruskin'in simgesel gerçeklik ve doğaya bağlılık ilkesini baz alarak ayrıca da gruba ismini verdikleri Pre-Raphaelite anlamı grubun bir görüşü, Rossetti'nin özellikle görüşü olarak Raffaello sonrası sanatın yozlaştığını düşünüyorlar ve Raffaello öncesi, yani Orta Çağ'ı baz alarak o döneme özeniyorlar.
Evet.
O dönemdeki gibi resimler yapmak istiyorlar. Rossetti'nin de öyle bir şey var, yaklaşımı var. Dolayısıyla resimde bir orta çağ mistisizmi, ruhsallığı, ezoterizmi, psikolojisi bu resme de yansıyor ama Brotherhood'ların, yani Pre-Raphaelite grubunun temel konularını oluşturuyor. Plastik olarak da Victorian döneminin nesnel gerçekliği ve güzellik anlayışıyla aslında daha net, berrak, ince detayları olan bir anlatımları var, tasvirleri var. Bu resimde biraz değişik konu itibariyle daha soft bir ışık ve yumuşak kontürlerin kaybolduğu bir anlatım var. Aslında daha net ve berrak bir anlatım var Pre-Raphaelitlerin. Grup için söyleyecek bir şeyimiz var mı diye düşünüyorum. Çok uzun yaşamıyorlar. Ruskin'den bir kuvvet alıyorlar ama çok fazla ömürlü olmuyorlar. Çok ilgi çekmiyorlar. Daha sonra grup dağılıyor.
Victoria döneminde Kraliyet Akademisi'nin sanatta geleneksel kurallarına uymayı reddederek Rönesans öncesi sanatçıların eserlerini kendilerine daha yakın bulan Raffaello öncesi kardeşliğinin kurucularından Gabriel Dante Rossetti, 19. yüzyıl İngiliz resminin önde gelen sanatçılarından biri oldu. Raffaello öncesi İtalyan sanatındaki sadeliği benimseyen Rossetti, yaşadığı dönemin toplumsal hafızasını eleştirisel olarak kavramsallaştırarak üslubunca eserlerini ortaya koydu. Ressamlığı yanında edebi tarafı da güçlü olan Dante Rossetti, aynı zamanda iyi bir şair ve yazar olarak edebiyat dünyasında önemli bir yer edindi. Şiirlerinde sone ve balat gibi klasik tarzları kullanan sanatçının eserlerinde tarihsel ve mitolojik karakterler Dante Rossetti yaklaşımıyla modern bir söylemle kendilerine yer buldu.
Rossetti'nin başlangıcına, hayatına bir dönelim istersen.
Evet, biraz Rossetti'ye dönerek, evet, kesinlikle öyle.
Çünkü orada Dante var. Orada bir hikaye var. Onu bir
Dante yani Prerafaelit'in öncüsü olarak ve sembolizmin de öncüsü olan bir grup olarak söz etmek istedim. Dolayısıyla şimdi Rossetti'ye gelirsek, dediğim gibi eğitimli profesör bir babanın öyle bir eğitimli ailede doğuyor.
Dante hayranı bir baba.
Kardeşleri var. Dante hayranı bir baba ve biraz o İtalyan şairlerini ve kültürünü de korumak adına Dante ismini Dante Alighieri'den esinlenerek veriyor. Ve ilginçtir ki Dante Gabriel Rossetti, Dante ile, şair Dante ile çok fazla bağı yok. Sadece bu resimde onun Dante'nin biliyorsunuz o unutulmaz aşkı Beatrix'e olan aşkından esinleniyor bu resimde.
Beatrix'e. Evet.
Ve portre kendi ölen karısı Sidal'in, Elizabeth Siddal, çok ünlü de bir model aynı zamanda. Gruba modellik yapmış. Hatta asıl şöhretini de Everett Milley'in o Ophelia'sı, onu modellik yapmıştır.
Evet.
Orada şöhretini kazanmıştır. Karısıyla tutkuyla yaşadığı bir aşk var, evlilik var. Elizabeth'in ölümü Rossetti'yi biraz hırpalar, acı çeker, perişan olur, kumara, içkiye verir kendisini. Bir barones arkadaşı kendisini toparlasın diye bir resim ister ondan, sipariş eder. Bir konu söylemeksizin. Dante de, Rossetti de
İşte bu resim o resimde değil mi?
bu resme başlar.
Evet.
İki tane versiyonu var. Şimdi Kendisi Dante ile Beatrix aşkından, onların hikayesinden esinleniyor.
Evet.
Bir kadın figürü var ve işte Orta Çağ temasıyla bağlayacağı bir meleksi kadın figürü var. Bir aşk teması var. Aslında bunun kökeni Dante'den de, Dante'nin de dayandığı 14.
Daha önce, evet.
yüzyılda Dolce Stil Nova diye bir sone tarzı şiir. Onun temasına dayanıyor. Oradaki tema aşk ve meleksi kadın figürü. Şimdi bu meleksi kadın figürü Prerafael grubunda yaygın bir şekilde kullanılacak. Aynı zamanda 15. 14. yüzyılda Dante ve Petrarca'da gibi birçok şairin kullandığı bir kadın modeli var. Onun üzerinde duracak olursak,
Birbirlerine benzer sanki, değil mi?
evet, çünkü orada belli bir ifade var, ruhanilik var. Oradaki kadın modelinin aslında şunu da söylemek lazım. Orta Çağ'da Meryem, Kutsal Meryem, kutsal kadın figürü Rönesans'ta biraz yeryüzüne iner, dünyevileşir ve erdemli kadına döner. Asil ve erdemli kadın, yani biraz meleksi, yani melek olmaktan çıkıp biraz meleksi olur. O kutsallığını yitirmez ama aynı zamanda dünyevileşir de.
Evet, bu zaten ölüm anı gibi adlandırılıyor, değil mi?
Evet, o yüzden de meleksi öbür aleme, öte aleme geçmek üzere o anı, son nefesini vereceği anı temsil eder.
Evet.
Ancak burada o meleksi kadının bir gücü var, bir özelliği var. Ve dediğim gibi bu sonraki yüzyıllarda çok kullanılıyor, özellikle bu grup tarafından. Şimdi resmi biraz tarif edecek olursak, evet.
Evet, böyle parça parça bakalım istersen. İşte orada bir güneş saati var, orada bir kuş var.
Evet.
Bunları böyle tek tek anlatsak iyi olur, değil mi?
Tabii sembollere gireceğim.
Evet.
Şimdi bu kadın figürünün dediğim gibi Dante, Beatrix ve Rossetti ile Sidal'in özdeşleşmesiyle aslında böyle iki çiftleştirilmiş figürler var.
Evet. Özdeş. Evet. Hı hı.
Ama Dante'nin kardeşinin notlarına göre bu Sidal portresi, ona benziyor.
Evet. Sidal'e benziyor.
Ama burada Beatrix adını almış ve ona atfedilmiş.
Hı hı.
Şimdi Sidal'in ölümü enteresan çünkü bir hastalığı var. Tam bilmiyorum onu, kaynaklarda karşıma çıkmadı. Acıları, ağrıları için afyon kullanır. Onun orada dozunu kaçırdığı için bir ölümü var.
Evet.
Dolayısıyla burada kuşun, güvercinin getirdiği gelincik, o haşhaş türü bir, o aileden bir çiçek.
Haşhaş çiçeğin. Evet.
Çok da fantastik bir kuş orada.
Şimdi en belirgin
Kırmızı bir güvercin yani.
güvercin, bu resim iki versiyonu var.
Evet.
Beyaz ve kırmızı güvercin. Güvercin ikonografide kutsal ruhu temsil ediyor.
Evet.
Aynı zamanda haberci biliyorsunuz kolektif sembolde.
Hı hı.
Yani bir ölümün habercisi diye
Evet.
işaret ediliyor burada.
Onu sonsuz mutluluğa taşıyacak şeyi getiriyor sanki, öyle değil mi?
Evet, evet, ölümün habercisi yani aslında sonsuzluğa gidecek yani.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bir huşu içinde Sidal'in ya da Beatrix'in pozundan girecek olursak bir transa geçmiş halde gibi.
Evet. Doğru.
Gözleri kapalı, soluk benizli. Sidal'in o hastalığının da getirdiği o soluk benizli ona çok örtüşüyor. O yüzden bu ilahi kadın meleksi figüre çok oturmuş bir model.
Evet, elleri de birazcık o anlamda.
Evet, yani bir teslimiyet ve son nefesini vererek sonsuzluğa ulaşacak şekilde ellerinin falan bir teslimiyet hali var. Bakışı öyle, gözleri kapalı ve trans halinde biraz bize onu veriyor.
Sevgili Özlem, bu resim sembollerle, simgelerle dolu. Örneğin yeşil elbiseden başlayalım istersen.
Prerafaelit'lerde renkler de çok sembolik anlamlar taşıyor. Burada da yeşil tonu biraz gri ve ölgün. Dolayısıyla yeşil normalde daha canlılık ve hayat sembolize eder ama burada ölümle ilişkilendiriliyor, çürümüş biraz.
Zaten figürde ağzını açmış, son nefesini veriyor gibi, öyle değil mi?
Evet, o da Meryem figürlerinde de Pieta heykelinde acı yanında kendi işte ruhunu teslim etme anı vardır. Onunla ilişkilendiriliyor. Bir trans halinde son nefesini verip sonsuzluğa uğurlayacaktır.
Peki güneş saati var orada, öyle değil mi?
Evet, bir güneş saati var. O da 9'u gösteriyor. Bu Dante'nin Beatrix'i tanıştığı yaşı. 9 sene sonra onu tekrar görür. Hayatı boyunca bir daha görmeyecektir. Böyle bir aslında hayali bir aşktır o. Ama 25 yaşında öldüğünü biliyoruz Beatrix'in. Dolayısıyla Sidal'in de 25 yaşında ölmesi. Bu resimde en büyük anlam bu iki figürlerin özdeşleştirilmesi.
Evet.
Arkada iki figür var. Dante'ler onlar. İki Dante. Biri koltuk altında, elinin altında Ya şair ya da ressam olan. Diğeri de ikisi de aslında. Yani burada figürler tartışılıyor hangisi hangisi. Diğeri de kırmızı elbiseli olan da Aşık Dante olarak anlatılıyor. Geri plandaki köprü Floransa köprüsü, Dante'nin yaşadığı. Ve bir evet, orası da gün batımı yine, işte bu resim aslında hep ölümle, hem aşk hem ölümle sembolize ediliyor.
Arkadan bir ışık geliyor, öyle değil mi? O da... Hı hı.
Kontürlerin yumuşak olması, soft bir ışık olması, o ruhani havayı vermesi aslında. Yani mistik anlamı katmak. Bu da Prerafaelitlerin o orta çağ geleneğini kullanmak adına yapılıyor. Bir kuyu var orada, Dante'nin arkasında.
Evet.
O da yeni hayatla ilişkilendiriliyor. İşte yaşamın kaynağı. Bunu da şöyle anlayabiliriz. Yani ölüm aslında bir son değil, yeni bir yaşamın başlangıcı olarak.
Peki tekniğinden de bahsedelim birazcık.
Evet, çok büyük bir resim değil. 88-69 santimlerde. Ezberimde kaldığı kadarıyla.
Evet.
Tuval üzerine yağlı boya. Dediğim gibi dönemin, Victorian döneminin estetik anlayışı çok yaygın. Prerafaelitlerde, sembolistlerde daha net bir anlatım var ama burada kontürlerin eridiğini ve formların da yumuşadığını görüyoruz. Tamamıyla ruhani havayı vermek için.
Diğer resimlerinden de çok farklı bir tonda zaten.
Çok farklı, evet, dediğim gibi daha net, netlik çok önemli, açıklık çok önemli, nesnellik çok önemli. Çünkü dekadans çağı ve nesnellik çok
Ön planda.
yerleşik bir kültür olarak 1850'lerde İngiltere'de. Dolayısıyla bu resim aslında biraz barok ışığına yakın neredeyse.
Evet.
Tema olarak Orta Çağ mistisizmine gidiyorlar ama plastik olarak, tasvir olarak aslında doğaya bağlı. İşte Ruskin'in doğaya bağlılık ve simgesel gerçeklik asıl tema bu.
Evet.
Ama bu resimde biraz farklılık var. Yani diğer resimlere baktığımızda bunları görüyoruz ama burada şuna bağlayabiliriz. Dante Sidal'in ölümünden sonra çok ciddi depresyon geçirir.
Evet.
Resmi falan bırakır, içkiye verir kendisini. Yani çok kasvetli bir dünyası var. Kardeşinin notlarına göre bu resimden sonra vedalaşmıştır. Sidal'in acısıyla onun ölümünü kabul etmiştir. Vedalaşmıştır ve hatta Dante ile, şair Dante ile de bağı kesilmiştir. Bir daha hiçbir şekilde ondan esinlenip bir resim yapmıyor.
Yani sanki amacına ulaşmış gibi bir,
Aynen, sanki görevi ve babasının ona ismini vermesinin sanki bir görevi varmış gibi.
evet.
Sadece bu resimde onunla bir özdeşleşiyor o aşkla.
Bir romantik bir durum var değil mi ortada?
Evet, evet. Sonrasında mitolojik konulara yöneliyor mesela ve daha nesnel anlatımlı resimler yapıyor. Kardeşinin notlarından biz bunu anlıyoruz.
Evet.
O yüzden belki bu resmin biraz kasveti ve çünkü ölümü kabullenememiş Dante, Rossetti ve Sidal'in ölmesini hazmedememiş. Onu bir türlü uğurlayamamış.
Evet.
Sevgili Özlem, çok güzel anlattın resmin hikayesini, tekniğini, renklerini. Gerçekten bence izleyicilerimiz için de çok değerli bilgiler olduğuna inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu geri kalan zamanımızda artık birazcık da senden bahsedelim. Neler yapıyorsun? En son bir sergine gitmiştim, harikaydı.
Evet.
Yine kadın figürü vardı.
Çok teşekkür ederim.
Birazcık da bu resmi hani seninle konuşmak özel.
Evet. Evet, seçmem, evet. Kendime yakın bağlar kurduğum bir ekol, Rafaelit grubu, sembolizm. Çünkü ben de onlarla ilgili çalıştım. Doktora tezimle onlarla ilgili araştırmalar yaptım. Benim çalışmalarımda da bir kadın meselesi var.
Evet.
Aslında kökeni benim. Yani kendi özbenliğimle, kendime dönük oluşumdan çıkan bir kadın figürü var. Aslında idealize ediyorum, o ben değilim. Yani kendimi resmetmiyorum aslında ama duygumu aktarıyorum.
Evet.
Ama buradaki gibi biraz o meleksi, yani erdemli ya da manevi arayışı olan bir kadın figürü var.
Evet.
O benim kendi içe dönüklüğüm. Çünkü bir anlam arayışı, dış dünyanın belki tatmin etmeyişi, orada aradığımı bulamamak, işte romantik bir yanımın olması, o içerideki arayışın bir manevi arayış, anlam arayışı olarak figürlere yansıması. O anlamda buradaki o kadına biraz yaklaştırırım.
Evet. Evet, renklerin de mesela kırmızıyı çok güzel kullanıyorsun.
Evet.
Biraz mekan var. O mekan
Bazen daha belirgin o mekan.
evet bazen
Mesela bende gelgitler var. Yani bazen daha ben de dünyevi oluyorum, daha belirgin bir mekan oluyor. Bazen daha soyut ya da gerçeküstü bir yerdeymişiz gibi bir şey oluyor.
evet.
Ben izin veriyorum yani. O yüzden dalgalanmalar olabiliyor.
Evet. Çok güzel.
Sizin görüşünüz de çok önemli tabii yani o yorumlar.
Evet. Ben çok seviyorum resimlerini ve her sergine koşa koşa gelirim bilirsin.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
En son sergi de çok güzeldi. Yakınlarda var mı bir sergi hazırlığı?
Evet, seneye bir sergi planım var. Şu an üretiyorum.
Yani böyle her yıl şu kadar resim yaparım diyor musun?
Hiç, hiç değil, hiç değil.
Demiyor musun? Başladın mı?
Benimki, ben gerçekten çok akışa göre, hislerime göre yaşayan bir insanım.
Zaten resim de onu getiriyor.
Bir de hocalığım var biliyorsunuz.
Evet. Tabii ki de ondan da bahsedelim.
Evet, onun aldığı bir zaman var.
Tabii.
Akademik işler var, işte okulda görevler, dersler var.
Öğrencilerin çok şanslı.
Öğrendim.
Senden çok şeyler öğreniyorlar.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten ben de işte gidip geliyorum. Mimar Sinan'ın çok değerli bir hocasısın sen de.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Umarım bir başka programda tekrar beraber oluruz.
Hocalarımızla. Seve seve, mutlulukla.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben de çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sayın seyirciler, bugünkü programda Dante Rossetti'nin Beata Beatrix isimli resmini akademisyen ressam Özlem Üner'le konuştuk. Bir sonraki programda bakalım hangi ressamın başyapıtını kiminle konuşacağız. O güne değin hoşça kalın.